Arkadaşlar hepinize selamlar. Çarpanlara ayırma üçüncü bölümde işleyeceğimiz alt başlıklar şunlar olacak. Özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayırma, iki kare farkı, tam kareli ifadeler. Bunlarla ilgili soru çözümü yapıp çıkmış soruları inceledikten sonra bu bölümü tamamlayacağız. Bir ifadeyi çarpanlara ayırırken kullanacağımız yöntemlerden biri iki kare farkıdır. Örneğin x artı y ile x eksi y'yi çarpalım. X çarpı x'ten x kare, x çarpı eksi y'den eksi xy, y çarpı x'ten artı xy, y çarpı eksi y'den eksi y kare. Eksi x'i artı xy sıfır yapar. Bu durumda x kare eksi y kare eşitliğini bulmuş olurum. İşte buradaki x kare eksi y kare ifadesine iki kare farkı diyoruz. Gördüğünüz gibi iki kare farkının özdeşi, yani x kare eksi y karenin özdeşi x artı y çarpı x eksi y'ymiş. Bunu kurallaştırırsak iki kare farkının olduğu durumlarda şu terime birinci terim, bu terime de ikinci terim diyelim. İki kare farkının eşiti birinci terimle ikinci teriminin toplamı, yani x artı y çarpı birinci terim eksi ikinci terim, yani x eksi y olacaktır. Örneğin x kare eksi bir ifadesi. X kare eksi biri de birin karesi şeklinde düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi iki kare farkı var burada. Şunu yapıyorduk. Birinci terimle ikinci terimi topluyorduk. Birinci terim burada x, ikinci terim de bir. X artı bir çarpı birinci terimden ikinci terimi çıkartıyorduk. X eksi bir. Demek ki x kare eksi birin karesinin özdeşi x artı bir çarpı x eksi birdir. X kare eksi dördü yazalım. X kare eksi dördü de ikinin karesi şeklinde düşünebilirim. İki kare farkını yakaladık. Birinci terimle ikinci terimin toplamı. Birinci terim x, ikinci terim iki. X artı iki çarpı x eksi iki. X kare eksi dokuz. X kare eksi üçün karesi şeklinde düşünebilirim. Birinci terimle ikinci terimin toplamı x artı üç çarpı x eksi üç şeklinde çarpanlarını ayırmış olduk. on altının karesi eksi on dördün karesi. Birinci terim on altı, ikinci terim on dört. on altı artı on dört çarpı on altı eksi on dört. on altı ile on dördün toplamı otuz çarpı on altı eksi on dört iki, otuz çarpı ikiden altmış. Gördüğünüz gibi iki kare farkı açılımıyla bu işlemi rahatlıkla yapmış olduk.
Aşağıdaki ifadeleri çarpanlarına ayıralım. dört x kare eksi yirmi beş y kare. dört x kareyi şöyle düşünebiliriz. iki x'in tam karesi. Eksi yirmi beş y kareyi de beş y'nin tam karesi olarak düşünebiliriz. Burada iki kare farkı var. İki kare farkının özdeşini yazalım. Birinci terimle ikinci terimin toplamıydı. Birinci terim burada iki x. iki x artı ikinci terim beş y. iki x artı beş y çarpı birinci terimden ikinci terimi çıkartıyorum. iki x eksi beş. dokuz bölü dört x kare eksi on altı bölü yirmi beş. dokuz bölü dördü üç bölü ikinin karesi şeklinde yazabiliriz. Bu durumda dokuz bölü dört x kareyi şöyle yazabiliriz. üç bölü iki x'in tam karesi. Karesini aldığımız zaman üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört çarpı x'in karesi. Birinci terimi elde etmiş oluruz. Eksi on altı bölü yirmi beşi de şöyle yazabiliriz. dört bölü beşin karesi şeklinde yazabiliriz. Gördüğünüz gibi iki kare farkını yakaladık. Bunun özdeşini yazalım şimdi. Birinci terimle ikinci terimi topluyorduk. üç bölü iki x birinci terim artı ikinci terim de dört bölü beş çarpı üç bölü iki x eksi dört bölü beş. Diğer ifadeye bakalım. X artı ikinin karesi eksi dört çarpı x eksi birin karesi. X artı ikinin karesini aynen yazıyorum. Eksi dört çarpı x eksi birin karesini de şöyle yazabiliriz. iki çarpı x eksi birin tam karesi. Çünkü ikinin karesi dört çarpı x eksi birin karesi gelecektir. İki kare farkını yakaladık. Şimdi özdeşini yazalım. Birinci terimle ikinci terimin toplamı. Burada şu işlemi de yapalım. Parantez içerisinde ikiyi dağıtalım. iki çarpı x'ten iki x. iki çarpı eksi birden eksi iki. Bunun karesi. Birinci terimimiz x artı iki. İkinci terimimiz iki x eksi iki. Birinci terimle ikinci terimi topluyoruz. X artı iki artı iki x eksi iki çarpı birinci terimden ikinci terimi çıkartıyoruz. X artı iki eksi iki x eksi iki. Eksiyi dağıtırsam eksi iki x artı iki olur. Buradan x artı iki x'ten üç x artı iki eksi iki sıfır olur. üç x çarpı iki artı ikiden dört. dört eksi x. İfadenin çarpanları ayrılmış şekli böyle olacaktır. dört x kare eksi bir. dört x'i biz iki x'in tam karesi şeklinde düşünebiliriz. Eksi biri de birin karesi şeklinde düşünebiliriz. İki kare farkını uygularsak birinci terimle ikinci terimin toplamı iki x artı bir çarpı birinci terim eksi ikinci terim. iki x eksi bir. X üzeri dört eksi on altı. X üzeri dördü şöyle yazabiliriz. X karenin karesi şeklinde yazabiliriz. Eksi on altıyı da dördün karesi şeklinde yazabiliriz. İki kare farkını uygularsak birinci terimle ikinci terimin toplamı x kare artı dört Çarpı birinci terim eksi ikinci terim. X kare eksi dört. Devam edelim. X kare eksi dördü de x kare eksi ikinin karesi şeklinde yazabiliriz. X kare artı dördü aynen yazıyorum. Çarpı x kare eksi dördü de ikinin karesi şeklinde yazdım. Devam edersek x kare artı dört çarpı x kare eksi ikinin karesi iki kare farkıdır. Birinci terimle ikinci terimin toplamı x artı iki çarpı birinci terim eksi ikinci terim. İfadenin çarpanları ayrılmış şekli böyle olacaktır. X kare eksi üç. X kare eksi üçü de şöyle düşünebiliriz. Neyin karesi üçtür? Kök üçün. Kök üçün karesi şeklinde düşünebiliriz. X kare eksi kök üçün karesi. İki kare farkını yakaladık. Birinci terimle ikinci terimin toplamı x artı kök üç çarpı x eksi kök üç. X üzeri altı eksi y üzeri altı. X üzeri altıyı şöyle düşünebiliriz. X küpün karesi şeklinde düşünebiliriz. Eksi y küpün karesi. İki kare farkını yakaladık. Birinci terimle ikinci terimin toplamı x küp artı y küp çarpı birinci terim eksi ikinci terim x küp eksi y küp. Kalem yazmadığı için devam edemiyorum. Bunları da çarpanlarına ayırabiliriz. Fakat bunları daha işlemediğimiz için küp açılımlarını başka bölümlerde öğreneceğiz. Burada bırakıyorum bunu. iki üzeri iki x eksi iki üzeri iki. Bunu iki kare farkıyla çarpanlara ayıralım. iki üzeri iki x şöyle düşünebiliriz. iki üzeri x'in karesi. Üstün üstünde çarpma işlemi yapıyorduk. Eksi iki üzeri iki y'yi de iki üzeri y'nin karesi şeklinde düşünebilirim. İki kare farkını yakaladık. Birinci terimle ikinci terimi topluyorum. iki üzeri x artı iki üzeri y çarpı birinci terimden ikinci terimi çıkartıyorum. iki üzeri x eksi iki üzeri y. bin dokuz yüz seksen ikide çıkan bir soru. yüz yirminin karesi eksi yüz on yedinin karesi üç p olduğuna göre p kaçtır? İki kare farkını uygularsak birinci terim yüz yirmi, ikinci terim yüz on yedi. yüz yirmi artı yüz on yedi çarpı yüz yirmi eksi yüz on yedi şeklinde bu ifade yazabiliyorduk. Eşittir üç p. yüz yirmi ile yüz on yedinin toplamı iki yüz otuz yedi yapar. Çarpı yüz yirmi eksi yüz on yedi üç eşittir üç p. üç ile sol taraftaki üçü sadeleştirelim. Bu durumda P değeri iki yüz otuz yedi yapar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. seksen altı Ö S S sorusu. İfadenin sadeleşmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bir bölü dört a kare eksi dokuz bölü b karenin paydalarını eşitleyelim. iki a b çarpı dört a karenin paydasına b kare yazarız. Şuraya b kare yazalım. Şuraya da dört a kare yazalım.
Bu durumda b kare eksi dokuz çarpı dört a kare. Bu da otuz altı a kare yapar. Bölü dört a kare çarpı b kare. Bölü b artı altı a. Buradaki a ile paydadaki a karelerden bir tanesi sadeleşir. Tek bir a kalır. B ile paydadaki b karelerden bir tanesi sadeleşir. Tek bir tane b kalır. iki ile de dört sadeleşir. iki. Bu durumda payda kısmında iki a b kalmış oldu. Pay kısmına bakarsak b kare eksi otuz altı a kare. Bunu da şöyle düşünebiliriz. B kare eksi altı a'nın tam karesi bölü payda kısmında iki a b kalmıştı. Bölü b artı altı. B kare eksi altı a kare iki kare farkıdır. Onu da çarpanlara ayırırsak birinci terimle ikinci terimin toplamı b artı altı a çarpı b eksi altı bölü iki a b bölü b artı altı. Bölme işleminde paydayı ters çevirip çarpıyorduk. Bu durumda b artı altı a çarpı b eksi altı a bölü iki a b çarpı b artı altı a'yı ters çevirip çarparsam bir bölü b artı altı a olur. B artı altı a ile pay kısmındaki b artı altı a birbirini sadeleştirir. Bu durumda b eksi altı a bölü iki a b eşitliğini yakalamış oluruz. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkıdır. bin dokuz yüz seksen yedi sorusu. İfadenin en sade hali. Gördüğünüz gibi iki kare farkı var. O halde birinci terimle ikinci terimin toplamı A artı B eksi C birinci terimdi. Artı ikinci terim A eksi B artı C. A eksi B artı C. Çarpı birinci terimden ikinci terimi çıkartıyorduk. Birinci terim A artı B eksi C idi. Eksi A eksi B artı C. Parantez içlerini düzenlersek bir tane A burada, bir tane daha burada, iki A. Eksi C ile artı C sıfır olur. Artı B ile eksi B yine sıfır olur. Buradan sadece iki A gelir. Çarpı. Şu eksi içeriye dağıtırsak A artı B eksi C, şu eksi içeriye dağıtalım. Eksi A artı B eksi C olur. Eksi A artı A sıfır olur. Artı B artı B iki B yapar. Eksi, eksi C eksi C eksi iki C yapar. iki A çarpı, şunları da iki parantezine alalım. İki parantezinde B eksi C olur. iki çarpı ikiden dört. dört çarpı A çarpı B eksi C bu ifadenin çarpanlara ayrılmış şeklidir. dört çarpı A çarpı B eksi C bu ifadenin en sade halidir. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkıdır.
doksan üç Ö S S sorusu. A bölü A artı bir eksi bir eksi A bölü A kare eksi bir. A kare eksi biri de A kare eksi birin karesi şeklinde düşünebiliriz. Buradan birinci terimle ikinci terimin toplamı A artı bir çarpı birinci terim eksi ikinci terim A eksi bir şeklinde yazabiliriz bunu. Eşittir. bir eksi A'yı eksi parantezine alırsak eğer şu ifadeyi eksi parantezine alıyorum. Eksi A'nın olması için A ile çarpmam gerekir. Artı birin olması için eksi bir ile çarpmam gerekir. Bu durumda bir eksi A'nın özdeşi eksi parantezinde A eksi bir. Şuradaki A eksi bir ile payda kısmındaki A eksi bir birbirini götürür. Bu durumda A bölü A artı bir eksi bir eksi de pay kısmında vardı. Artı bir bölü A artı bir olur. Paydalar eşit olduğu için payları toplarsak A artı bir bölü ortak paydamız da A artı bir'di. A artı bir bölü A artı bir bire eşit olur. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkıdır. bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkmış bir soru. üç üzeri bir bölü dört artı bir A'ya eşit olduğuna göre bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. üç üzeri bir bölü sekiz eksi bir çarpı üç üzeri bir bölü sekiz artı bir ifadesi bize iki kare farkının açılımını anımsatıyor. Çünkü buna birinci terim, buna da ikinci terim dersek birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim. Bu iki kare farkıdır. Yani bunun özdeşi üç üzeri bir bölü sekizin karesi eksi birin karesidir. Bu çarpımın sonucu. Bölü üç üzeri bir bölü iki eksi bir. üç üzeri bir bölü sekiz üzeri iki, üç üzeri bir bölü dörde eşittir. Çünkü üstün üstünde çarpma işlemi yapıyorduk. bir bölü sekizde ikiyi çarparsam iki bölü sekiz, üç üzeri bir bölü dört olur. Eksi bir bölü üç üzeri bir bölü iki eksi bir. Şimdi de payda kısmına dikkat ederseniz üç üzeri bir bölü iki eksi bir. Bunu şöyle düşünebiliriz. üç üzeri bir bölü dördün karesi eksi birin karesi şeklinde düşünebiliriz. Çünkü üstün üstünde çarpma işlemi yapıyorduk. bir bölü dört ile ikiyi çarparsak iki bölü dört. Yani bir bölü iki yapar. Şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. iki kare farkı var. Birinci terimle ikinci terimin toplamı. Birinci terim üç üzeri bir bölü dört artı bir çarpı üç üzeri bir bölü dört eksi bir. Şimdi üç üzeri bir bölü iki eksi bir gördüğüm yere şu ifadeyi yazabilirim. Yazarsak pay kısmında üç üzeri bir bölü dört eksi bir vardı. Bölü üç üzeri bir bölü dört artı bir Çarpı üç üzeri bir bölü dört eksi bir. üç üzeri bir bölü dört eksi bir ile pay kısmındaki sadeleşir. bir olur. Bu durumda bir bölü üç üzeri bir bölü dört artı bir bu ifadenin en sade halidir. üç üzeri bir bölü dört artı bir de a olduğunu söylemişti. Bu durumda onun yerine a yazıyorum. Cevabımız bir bölü a olur. Yani D şıkkı. iki bin altı Y G S sorusu. Verilen ifadenin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Pay kısmını üç üzeri on parantezine alalım. Kuvveti küçük olanın parantezine aldım. üç üzeri yirmiyi yakalamak için buraya üç üzeri on yazmam lazım. Çünkü tabanlar aynıysa çarpım durumunda üstler toplanıyordu. Yine üç üzeri yirmi elde edeceğiz. üç üzeri onu yakalamak için bir yazmam gerekir. Bölü üç üzeri beş artı bir çarpı üç üzeri beş eksi bir. üç üzeri beşe birinci terim, bire de ikinci terim desek, birinci terimle ikinci terimin toplamı çarpı birinci terim eksi ikinci terim. Bu bize iki kare farkını anımsatıyor. Yani bunun eşiti üç üzeri beşin karesi eksi birin karesi olacak. üç üzeri beşin karesi de üç üzeri on yapar. Eksi birin karesi de birdir. üç üzeri on eksi birleri sadeleştirirsek bu durumda cevabımız üç üzeri on olur. Yani D şıkkı. iki bin on Y G S sorusu a artı birin karesi eksi a eksi birin karesi ifadesi hangisine eşittir diye sorulmuş. Yine iki kare farkı var. Burada birinci terim a artı bir, ikinci terim a eksi bir. İki kare farkının özdeşini şöyle yazıyorduk. Birinci terimle ikinci terimin toplamı a artı bir artı ikinci terim a eksi bir çarpı birinci terim eksi ikinci terim. Birinci terim a artı bir'di. Eksi ikinci terim de a eksi bir'de a eksi bir. Düzenlersek artı bir eksi bir sıfır yapar. A artı a iki a çarpı. Şu eksi içeriye dağıtalım. A artı bir. Eksi içeriye dağıtırsam eksi a. Eksi çarpı eksi birden artı bir. Artı a eksi a sıfır olur. bir artı birden iki. iki a çarpı iki. Bu da dört a yapar. Demek ki bu ifadenin eşiti dört a olacaktır. Doğru cevap D şıkkıdır. iki bin altı yılında çıkmış soruya bakalım. Verilen ifadeyi tekrar yazalım. X bölü bir artı x eksi bir bölü bir eksi x bölü bir bölü bir artı x artı x bölü bir eksi x. Önce payda eşitlemesi yapalım. Buraya bir eksi x, buraya da bir artı x yazalım. Aynı şekilde yine paydalarını eşitleyelim. Ve bir eksi x, buraya da bir artı x yazalım. bir eksi x ile x'in çarpımı x eksi x kare olur. Eksi bir artı x ile birin çarpımı bir artı x'tir. Bölü bir artı x çarpı bir eksi x. Birinci terimle ikinci terimin toplamı çarpı birinci terim eksi ikinci terim. Bu iki kare farkıdır. Yani bir artı x çarpı bir eksi x birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesinin açılımıydı. O halde bu çarpım yerine de bir eksi x kare yazıyorum. Bölü bir eksi x ile biri çarparsam bir eksi x artı bir artı x ile x'i çarparsam x kare artı x olur. Bölü ortak paydamız bir artı x çarpı bir eksi x. Onu da bulmuştuk. bir eksi x'in karesi. Düzenleme yaparsak şu eksi içeriye dağıtırsak eksi bir eksi x olur. Artı x eksi x birbirine sıfır yapacağı için pay kısmı eksi x kare eksi bir olur. Bölü bir eksi x kare. Bölüm durumunda diğer ifadeyi ters çevirip çarpıyorduk. Çarpı bir eksi x kare bölü düzenleme yaparsak eksi x artı x sıfır olur. X kare artı bir eşittir. bir eksi x kare ile yukarıdaki bir eksi x kare sadeleşir. Burası bir olur. Aynı şekilde burası da bir olur. Eksi x kare eksi bir. Bunu da eksi parantezine alırsak x kare artı bir. Bunu bir ile çarptığım zaman yine aynı ifadeyi bulurum. Bölü bir çarpı x kare artı bir. X kare artı birler sadeleşir. Bu durumda cevabımız eksi bir olur. Doğru cevap B şıkkıdır. iki bin sekizde çıkan bir soru. İfadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Payda eşitlemesi yapalım. Buraya x, buraya da x artı y yazalım. Aynı şekilde buranın da paydalarını eşitleyelim. X, buraya da x eksi y yazalım. X çarpı x'ten x kare eksi x artı y çarpı x eksi y. İki kare farkıydı. X kare eksi y kare. Bölü ortak paydamız x çarpı x artı y bölü x çarpı x'ten x kare eksi x eksi y çarpı x artı y yine iki kare farkı x kare eksi y kare bölü ortak paydamız x çarpı x eksi y. Pay kısmını düzenlersek eksi içeriye dağıtalım. X kare eksi x kare artı y kare olur. X kareler birbirini sıfırlar. Pay kısmında y kare kalır. Bölü x çarpı x artı y. Bölüm durumunda ikinci ifadeyi ters çevirip çarpıyorduk. O halde çarpı, bu ifadeyi ters çevirirsem x çarpı x eksi y bölü x kare eksi x kare eksi y kare. X'i içeriye dağıtırsam eksi x kare artı y kare olur. X kareler birbirini götürür. Payda da y kare kalır.
Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Y kareler birbirini götürür. X'ler birbirini götürür. Bu durumda x eksi y bölü x artı y bu ifadenin en sade halidir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Gelelim tam kareli ifadelere. X artı y'nin tam karesi. Bunu şöyle düşünebiliriz. X artı y çarpı x artı y şeklinde yazabiliriz bunu. Buradaki her bir terimle diğer taraftaki her bir terimi çarpalım. X çarpı x'ten x kare artı x çarpı y'den artı xy, y çarpı x'ten yine artı xy, y çarpı y'den artı y kare. Gördüğünüz gibi x artı y çarpı x artı y'nin eşiti x kare artı iki tane xy artı y kare. Bunu şöyle söyleyeceğiz. Bir ifadenin tam karesini alırken birincinin karesi, aradaki işlem artıysa artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X çarpı y'nin iki katı iki x artı ikincinin karesi yani y kare. Burada da aradaki işlem eksi. X eksi y'nin karesini alırsak birincinin karesi x kare. Aradaki işlem eksi olduğu için araya eksi yazıyoruz. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımı x y, iki katı iki x y. Ama önündeki işaret eksi. Buna dikkat edelim. Artı ikincinin karesi. Yani y kare. Negatif sayıların çift kuvveti pozitif olduğu için x eksi y'nin karesi ile y eksi x'in karesi birbirine eşittir. Çünkü x eksi y'yi biz eksi parantezinde şöyle gösterebiliriz. Y eksi x şeklinde gösterebiliriz. Bunun karesi. Bunu da şöyle yazabiliriz. Eksi bir çarpı, çünkü katsayı eksi bir, y eksi x'in karesi. Eksi birin karesi artı bir olduğu için artı bir çarpı y eksi x'in karesi. Gördüğünüz gibi x eksi y'nin karesi ile y eksi x'in karesi birbirine eşittir. Buna dikkat edelim. Şimdi verilen ifadelerin karelerini alalım. X artı ikinin tam karesi. Birincinin karesi yani x kare. Aradaki işlem artı. Birinci ile ikincinin çarpımı iki x, bunun iki katı dört x. Artı ikincinin karesi yani ikinin karesi dört. iki x eksi üçün karesini alalım. Birincinin karesi iki x'in karesi. Aradaki işlem eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının yani iki x ile ikinci üç, bunun çarpımının iki katı çarpı iki. Artı artı ikinci terimin karesi. Eksi üçün karesi. iki x'in karesi dört x kare. Eksi iki çarpı ikiden eksi dört çarpı üçten eksi on iki x artı eksi üçün karesi dokuz. üç x artı dört y'nin karesi. Birincinin karesi üç x'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci üç x.
İkinci dört y bunun iki katı çarpı iki. Artı ikinci terimin karesi. dört y'nin karesi. Buradan üç x'in karesi, üçün karesi dokuz, x karenin karesi de x kare olduğu için dokuz x kare. Bunları çarparsam iki çarpı üç altı çarpı dörtten yirmi dört xy artı dört y'nin karesi on altı y kare. Aynı şekilde diğerlerini de yapabiliriz. Şimdi şu ifadelerin karelerini alalım. X artı bir bölü x'in karesi. Birincinin karesi, birinci terim x, x'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci x, ikinci bir bölü x, bunun iki katı çarpı iki artı ikinci terimin karesi. bir bölü x'in karesi. Buradan x'ler sadeleşir. X kare artı iki artı bir bölü x'in karesi. birin karesi bir bölü x'in karesi de x kare. Bu ifadenin açılımı x kare artı iki artı bir bölü x kare. Şuna bakalım. Birinci terimin karesi x'in karesi. Birinci ile ikinci terimin çarpımının iki katı eksi iki çarpı x çarpı bir bölü x artı ikinci terimin karesi bir bölü x'in karesi. X'ler sadeleşir. Buradan x kare eksi iki artı bir bölü x'in karesi de bir bölü x kare yapar. Demek ki bu ifadenin de tam karesi x kare eksi iki artı bir bölü x kareymiş. iki x eksi dört bölü üç x. Birincinin karesi iki x'in karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Aradaki işlem eksi eksi iki çarpı iki x çarpı dört bölü üç x artı ikincinin karesi. dört bölü üç x'in karesi. Buradan x ile şuradaki x sadeleşir. iki x'in karesi dört x kare. Eksi iki çarpı dörtten eksi sekiz bölü üç artı dört bölü üç x'in karesi. on altı bölü dokuz x kare yapar. Demek ki iki x eksi dört bölü üç x'in karesi dört x kare eksi sekiz bölü üç artı on altı bölü dokuz x kare eşitmiş. Evet arkadaşlar, videoların boyutunu uzun tutmamak için bu bölümü burada bitiriyorum. Dördüncü bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.